Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Arkadaşlar sunucusunun altıncı bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim.
Okay. Yeah, my friends tell me that the harassment I receive just isn't worth it. But the people that harass me are part of the reason I'm given purpose.
Geldim şimdi demirciye. Elimde şöyle otuz levellik silahlar var. Bunu kendim kasılırken düşürdüm. Bunları gittiği yere kadar deneyeceğim. Artı dokuza kadar ne kadar giderse işte. Şöyle ilk önce hepsini bir artı beş yapalım. Bu artı beş oldu. Güzel. Diğerini de deneyelim. Artı üç. Artı dört. Çıkın lan. Ha. Artı beş. Bu da artı beş oldu. Bu arada artı basarken de bayağı para alıyor. Ama bir tane artı dokuz çıkarsak bayağı karlı olur. Artı üç. Bir tanesini yaktık. Olsun. Artı dört. Artı beş. Şimdi artı altıya deneyelim. Çok güzel bir artı altı oldu. Diğeri de artı altı oldu. Bu on sekiz ortalama. Hadi oğlum sen de geç. Artı altı oldu hepsi. Çok güzel. Bir tanesi artı yedi. Teki yandı. Sen geç be. Çok güzel. İki tane artı yedi. Hadi oğlum be artı sekiz. Ah yandı. Sen geç. Bir tane artı sekiz. Vuruyorum artı dokuza. Bir buçuk M mi istiyor? yüz elli kaymış. Hadi oğlum. İlk artı dokuz itemimize deniyoruz. Hadi oğlum be. Güldür yüzümüze demirci. Çok güzel. Çok güzel. İlk artı dokuz itemimizi bastık böylece. Hayırlı olsun. Bu ne kadar eder hiçbir fikrim yok. Bakacağım piyasaya, on sekiz ortalama. Yani öyle çok da şey değil. Ninja var serverda çünkü. Bunu satarız. Gayet güzel oldu. İki kar ettik. Hemen havalara girdim. Şöyle pazardaki şişleri ve siyah yaprak hançerlerini de aldım. Şimdi bunları da deneyelim. Ben otuz iki ortalamayı almadım tabii ki de. Ben şimdi bunların hepsini bir artı beş yapayım geleyim. beş taneden sadece iki tane artı beş çıktı. Baya kötü gittik. Şimdi bunları bir deneyelim. İnşallah bir artı yedi artı sekiz yap. Artı yedi artı sekize bırakacağım. Ee, hançer, hançeri denerim herhalde dokuzu, bilmiyorum. Şöyle denemeye başlayalım. Artı altı. Bu yandı. Hadi oğlum artı yedi ol bari. Artı yedi bırakacağım. Hadi be. Hadi be gülüm. Artı yedi. Dayanamıyorum. Hadi deneyeyim ya. Hadi deneyeyim. Hadi. Hadi oğlum. Artı sekiz olacakmış gibime geliyor. Hadi lan demirci. Kelini yerim senin.
Ah be. Neyse. Neyse. Şımardık. Şımardık. Bunları yapmamamız lazım. Bir tane kârdaydık. Bırakacaktık. Neyse ama hala kârdayız. Bakalım ben bunu satayım sonra. Nesne Market'e ücretsiz kostümler geldi. Şöyle üç günlük herkes alabiliyor bunları. Bedava. Şimdi ben bunları aldım. Hiçbirinde Efsun H P gelmedi. Bir şu iki Efsun geldi. Buna belki Efsun atarız. Ama bunların ticareti var yazıyor. Ben bütün karakterlerden alırım vallahi, üşenmem. H P gelene kadar denerim. Hatta deneyeceğim de bakalım H P'li bir şey yakalarsam açarım tekrar videoyu. Şöyle bir tane hesapta alıyorum şimdi, bakalım Efsun neler gelecek. Hadi bir H P. on beş çift el. altı büyü. beş yüz H P. iki şimşek. Bu kalsın şimdilik ama ben birkaç tane daha hesapta deneyeyim. Bir tur daha aldım kostümleri. Şöyle bakalım. İnşallah bu sefer H P'li vardır. Başka bir şey var mı? yirmi H P üretim var. Bunu tutayım. iki H P absorbe, dört yelpaze, dört kılıç. Yine bir şey bulamadık. Diğer çara geçelim. Bir tur daha aldık. Şöyle tekrardan bakalım. Hadi oğlum. dört, altı çift el, on beş S T R, iki yansıtma. Kasklarda bir şey var mı? Bunlarda da bir şey yok. Hemen diğer çara geçelim. Diğer turdayım. Bakayım inşallah bu sefer çıkartabileceğim. Hadi oğlum. iki H P absorbe, iki ateş, dört şimşek. Bunlarda neler var? iki Efsun bu. Diğer hepsi çöp. Hemen diğer hesaba geçelim. Seri alıyoruz. Seriyi hemen şuradan bin beş yüz H P'yi alıyoruz. Gidiyoruz. Bakın. on beş şimşek bu kalsın. Satarız. beş yüz H P var. Bu da kalsın. Kaskara da bakalım. Ee, çöp. Ork olsa kaskarda bizim için iyi olur ama hiç orklu gelmedi şu ana kadar. Bir tur daha aldım kostümleri. Bakalım inşallah bu sefer tutturacağız. bin H P. Tamam, güzel. on çan. beş H P absorbe. dört hayvan falan var. bin H P aldık. Çok güzel oldu. Bir yandan da ben bu kostümleri pazar çarına vereceğim. Bir elli yüz K'dan gitse iyidir bizim için. Çünkü şu anda kayıt olmadığı için herkes çok fazla alamıyor. Yani iki efsunlar herhalde para eder. elli yüz K'ya gitse bile bizim için kar. Yerde bir tane anka kuşu şişi buldum. Aldım şöyle otomatik avlı çar. otuz altı ortalama çıktı. Buradan da iki üç M en az, tabi en az iki üç M gelir. Çok güzel oldu bu da bizim için. Buradan da kar. Bir tane daha anka kuşu şişi düştü. Bu da yirmi yedi ortalama. Neler oluyor böyle anlamadım. Bunu da birkaç eme satarız. Sadece bir tane efsun atmak istiyorum şöyle. Çok canım çekti. dört yüz K veriyorum. Belki güzel bir şey gelir. Şöyle atalım. İnşallah H P gelir.
on beş çift el üç E P absorbe geldi. Oldu, bir şey gelmedi, olsun. Attım. Merakım gitti en azından. Arkadaşlar şöyle bir tane dolu aldım. Bunun, e, videosunu alıyordum normalde fakat başlatmayı unutmuşum. Bir başlatmışım, bitirdiğimde başlatmışım aslında. Hani başlatmayı unutmuşum. Şöyle yirmi sekiz ortalama. Bunu beş M'e aldık. altı buçuk M diyordu arkadaş. Düşürttük ve beş M'e aldık. Gayet güzel aldığımızı düşünüyorum. Aslında normal fiyatları zaten bu. Bu da hayırlı olsun bize. Ee, bir süre bu bizi idare edecek. Şöyle öfkemizi on yedi yapalım. İnşallah Master'a geçer tekte. Bu Master yapmazsak sıkıntı olacak açıkçası bizim için. Şöyle deneyelim. on altı on yedide geçmedi. Şansımız yokmuş. Ee, artık gözlem bandı buldukça okuyacağız ama bunun gözlem bantları da şu anda pahalıdır diye düşünüyorum. Bir süre böyle devam edelim ama bulunca alırız. Şöyle elimde yine üç tane hançer, bir tane anka kuş işi var. Bunları artı basalım. Bunları artı basmak daha karlı geliyor bana. Yani ne yoksa kırk beş otuz K'dan gidiyor. Şimdi ben bunların hepsini artı beş yapayım. Öyle tekrar açayım videoyu. üç tane artı beş yapabildik. dört taneden üçü geçti. Şimdi bunları hemen artı altıya atalım. İyi ki geçti. Gayet güzel. İkincisi yandı. Anka, anka kuş işi daha önemli aslında. O yandı olsun. İki tane artı altı aldık. Şimdi bunları tekrar yediye atalım. İlki yandı. İkincisi de yandı. Neyse, sağlık olsun. Hesabı denemeye geldim Orklara. Bakalım rahat bir şekilde kesebilecek miyiz? Şöyle bir deneyeyim. Hasarımız dört yüze falan çıkmış. Düz vuruş. üç yüz vuruyorduk. Peti çağırdık mı? Çağırmışız. üç yüz vuruyorduk. dört yüze falan çıkmış da potu açmamışız. Potu açmadığımız için öldük. Ama hasarımız gerçekten artmış ve otomatik hava bırakabiliriz bu şekilde diye düşünüyorum en azından. Şöyle bir daha deneyelim. Havamız gelsin hemen. Tekrardan deneyelim. Şöyle daha üçlü siyah ork grubu var mı? Şunları da deneyelim. Gelin bakayım. üç yüz yetmiş beş, dört yüz öyle bir şey vuruyoruz. Düz vuruşla ama rahat bir şekilde kesebiliriz. Daha kılıç çevirimi falan da atacak, e, otomatik avda. Aynen. Ben şimdi orkları şuraya otomatik hava bırakayım çarı. Çar burada kasılsın. E, kırk level olduğumuzda da kuleye gidelim.
Kasılırken yanıma bir tane Pascal Emetli düştü. Hileci ile beraber kesiyoruz bunu. Büyülü yumurta bizde, çok güzel. Hileciyi atmadı. Şu büyülü yumurtanın da tekini açalım. Büyülü bakır çıktı. Bu artı basarken işimize yarayacak. kırk level olduk. Elimde şöyle yedi tane abanos küpe var. Kendi küpemi artık kullanmama gerek yok. Orklarla hiçbir işim kalmadı. Şeytan Kulesi'nde kasılacağım. Ee, orada biraz para kasarım zaten. Sonra Örümceksin yanına geçeriz. Şöyle yedi tane abanos küpe var. Şimdi bunlara ben bir artı basayım. Abanos küpemizi bir artı yedi artı sekiz yapalım. Bunlara artı dört yapayım. Öyle tekrardan videoyu açayım. Pazar çarındayım. Savaşçı biraz şanssız gibi. dört tane artı dört abanos küpe geçti. yedi taneden. Şimdi bunları artı beş deneyeceğim. İyi ki geçti. Güzel. İkincisini yaktık. Üçüncüsü geçti. Hadi bir tane daha. Güzel. üç tane artı beş oldu. Şimdi artı altıya deneyelim. İlki yandı. Buradan ikide iki yaparsak. Bir tane daha yandı. Bari sen geç. Hadi oğlum. Şu an yakıyor. Çok güzel. Artı altı oldu. Şimdi ben bunun şu malzemelerini alıp hemen geleyim. Aldım malzemeleri, tekrardan geldim. Hadi be demirci. Hadi be oğlum. Artı yedi olsun, bırakacağım. Hadi güldür yüzümüzü. Hop hop. Ah, yaktık. Neyse, sağlık olsun. Şöyle altı tane kutsama kağıdı aldım. Tanesi yedi yüz elli K'dan, şimdilik param o kadar yetti. Şu dolunayı biraz artı basalım.
Allah senin belanı versin.
Abi artı sıfır, artı ikiye de yanmazsın bu arada ya. Şunu demirci de hemen bir artı bir yapıp geleyim. Savaşçı son zamanlarda çok şanslıydı. Yani bu şanssızlığı bekliyordum açıkçası. Birkaç gün böyle gider. Ee, şimdi pazar çarından şunu artı basmaya devam edelim. Artı iki. Bir artı beş olsa bizim için iyidir. Artı üç. Artı dört. Artı beş. Artı altı. Gayet güzel. Artı altı oldu. Bu şekilde bunu biraz kullanalım. Elimize para geçtikçe de artı basarız. Evet, sonunda kuleye geldik. Şöyle bakalım. Kasılmaya başlayalım. Şu efektleri de açalım. Ee, burada bakalım bir süre para kasacağım. Hilesiz sonunda bir C H bulabildim. Şöyle bakalım bir hasarımıza. Gayet güzel kesiyoruz. Bakalım ben burada bir takılayım. Envanterimi şöyle göstereyim, bomboş. Ee, envanteri doldurayım. Ne kadar para gelmiş. Bir tur ne kadar, e, ne kadar da fulleniyor envanter falan. Onların bir analizini yapalım.
Bu arada şu büyülü yumurtayı da açalım. Bunun süresi de işlensin. Şöyle açtım. otuz K çıktı. Olsun, otuz K otuz K'dır. Kuleden çıktım. Şöyle bir envanter full doldurdum. Ayrıca şurada da birkaç parça eşya var. Şimdi bakalım bunları satayım. Ne kadar para gelecek. Ee, bu arada yerden sadece iki yüz otuz K para geldi. Onu da söyleyeyim, gayet güzel para geldi. Şimdi şunları satmaya başlayayım. Bakalım ne kadar para gelecek. Tüm hepsini sattık. dört yüz yirmi K ile herhalde başlamış. Ya dört yüz elli K diyelim düz. dört yüz elli K ile gelmiştik. Tam bir saatimi aldı bu kadar doldurmak. Bir saatte B M dört yüz K para kastık. Ya fena değil bence, gayet güzel para. Bir de hileciler falan vardı aralarda. Hani çok fazla kasamadım. Ayrıca hasarımız az olduğu için iki grup iki grup kesiyordum. Yoksa ölüyordum. Hani bunları biraz daha geliştirirsek çok daha iyi paralar kasabiliriz. Bir saatte B M dört yüz K, bu işi bir üç saat yapsak güzel paralar geliyor. B M dört yüz, e, dört M iki yüz K falan gelir. Gayet güzel bence. Evet, şimdi geldik yine bir artı basacağız. Şöyle üç tane artı dört ölümcül plaka var. Bunları artı altıya kadar deneyeceğim. Artı altıları şu anda altı yüz elli K. Bakalım bir tane çıkarırsak kârdayız zaten. Şöyle ilk artı beşe geçmedi. İkincisi de geçmedi. Bayağı yakıyor. Bugün çarımız bayağı şanssız ya. Bir artı dokuz hançer bastık. Onun dışında hiçbir şeyde şanslı değildik. Şöyle artı beş oldu. Hadi oğlum artı altı ol. Artı altı ol. En azından kâr edelim. Tekrardan şöyle şaşırtalım demirciyi. Çok güzel. Artı altı oldu. Hani karımız çok abartı bir şey değil. Bir yüz K, iki yüz K falan. Ama olsun, kar kardır. Şu büyülü yumurtayı da açalım. Kutsama küresi çıktı. Bak bu çok güzel oldu işte. Kutsama küresi bayağı güzel oldu. Ticareti var mı? Yok herhalde. Ticareti olsa üstünde yazardı. Gayet güzel oldu bizim için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.